Hayırlı hafta sonları. Kaktüsümün çiçeği açtı. Çok güzel. Limon kokusu var bunun da. Geçen sene koyu pembe olarak açmıştı. Bu sene çok sıcaktan mı güneşten mi açık pembe olarak açtı. Burada da minicik bir gül, bodur gülümüz. Burada da kaktüsüm yine açtı. Çiçeklerim arkadaşlar. Bakın mahvoldular, haşlandılar. Haşlandılar resmen, vazgeçtim artık. Bu canlı, bu da yaprakları tek tek kuruyor arada. Bundan da korkuyorum çünkü yeni yeni gidiyor bu da. Parlak Mustafa. Buradakilerden de bir bu sağlam kaldı. Bu da sağlam duruyordur bakın. Sukulentler demek ki sıcağı sevmiyor. Güneş de görmese gene de soğuk hava istiyorlar. Daha da almayacağım zaten. Çiçeklerimi azaltacağım. Bakamıyorum. Moralim bozuluyor. Kışın alıyorum, çok güzel. Diri canlılar. Yazın gölgeye de çeksem kötüleşiyorlar. Nasıl moralim bozulmasın arkadaşlar. Bunlar iyi. Tam bir hayal kırıklığı. Bakın bunda begonyam vardı. O da gitti. Begonya da öldü.
Bu kaktüsten kaç tanesi çürüdü. Bu içi haşlandı. Ve onu canlı tutabildik. Allah'ın izniyle. Bu saksım fena değil. İşte prenses çamları da etkilendi tabii ki. Yarı yarıya etkilendi. Yani. Buna da şükür elhamdülillah. Allah'ım şu yangınları durdursun, durdursun inşallah. Peygamber kılıçları iyi. Bunlar kışın dondan zarar görmüştü peygamber kılıçları. Mor telgrafım uyku çiçeği. Canlı ama mahvoldu sıcaktan, bakın tek tek kaldı. Kelleşti. Bunlar iyi. Kalp kalbe karşı iyi arkadaşlar. Bu da bu sene iyi oldu, güzelleşti. Kalp kalbe karşıyı bir de sarkan. Çok güzel oldu. Büyüdü bayağı. Aşağıya doğru sarkıyor. Burada da deve tabanı var. Bu da büyümekte. Bu da güzelleşiyor. Gölgeye aldım. Güneş yanıklarına bakar mısınız? Mum çiçeğim uzuyor. Daha çiçeğini görmedim. Burada da bir tane daha var. Büyüyen bu. Ama yere sarkmış. Nasıl edeceğim bilmiyorum ama oraya tekrar ip bağlamam lazım. Bu köşe gölge arkadaşlar. Şöyle ip bağladım. Çeşmeye. Bu çeşme çalışmıyor zaten.
İşte böyle. Bu da en son yavruladı. Çürüyüp gidecek diye korktum. Onun çünkü devamı yok. Yavrularını hep dağıtmıştım, vermiştim. Burası da böyle. Bunun en büyük olanı, en gösterişli olanını kaybettim. Sıcaktan çürüdü. Kökü haşlandı. Bunlar da bayağı kötülendi sanki. Bakın ne hale gelmişler. Kalan şu güzel kalan, o kırmızı kalan şuydu katlı. Bakın ne hale gelmiş. Ne yapayım ben bunları bilmiyorum ki. Suluyorum, gölgeye çekiyorum. Meksika petunyamız. Damdaki büyük, bu sonradan çıktı. Bunların diyorum ya kaç, 2-3 saksı bunlardan kaybettim. Tekrar tekrar ektim kuru toprağa. Onları balkonda gölgeye aldım. Durumlar böyle, balkonda hiç iyi değil. Balkondaki sukulentler de gitti. Sukulentlerim hep gitti arkadaşlar. Sağlık olsun. Hadi Allah'a emanet olun.